Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün görüntüsü çok hoşunuza gidecek harika bir börek tarifiyle geldim. Görüyorsunuz içi dolu dolu. Hem patates ve kıymanın birleştiği bu lezzetli böreğimizin tarifine hemen geçelim. İlk önce böreğimizin kıymalı harcını hazırlayalım. Tavamı ocağa aldım ve 3 yemek kaşığı sıvı yağını tavama döktüm ve üzerine 400 gram kıymayı ilave ettim ve kaşığımla eze eze kavurmaya başladım. Kavurmuş olduğum kıymanın üzerine 2 orta boy kuru soğanı küçük küçük doğradım ve onu da ilave ettim. Kıymamla birlikte soğanımı da kavurdum. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim ve 1 çay kaşığı da karabiberini ilave ettim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bir tutam ince kıyılmış maydanozu da kıymalarımın üzerine ilave ettim. Ve şöyle bir karıştırdım. Kıymalı harcımızın soğuması için bir kenara bıraktım. 6 tane haşlamış olduğum patatesin üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiberi ilave ettim ve ezecek yardımıyla güzelce ezdim. Patatesli harcımız da hazır. Şimdi hamurunu yoğurmaya geçelim. Yoğurma kabımın içerisine 2 su bardağından 2 parmak eksik ılık süt ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı maya, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane de yumurtamı ilave ettim ve tüm malzememi şöyle bir çırptım. Şimdi de unumu yavaş yavaş ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Ben burada toplam 5,5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 milimdir. Unun kalite ve markasına göre ununuzun ölçüsü değişebilir. O yüzden yavaş yavaş ilave ederek hamurumuz kıvam alana kadar yoğuralım.
Evet, hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumun leğenimin kapağını kapatıyorum. Üzerine de örtüp 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. 1 saatin sonunda leğenimi açıyorum ve hamurum yeteri kadar dinlendi, mayalandı. Şimdi de tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle bir toparlıyorum hamurumu. Şimdi 4 parçaya bölüyorum. Her bir parçayı da 3'e bölüyorum. Yani toplamda 12 parçaya bölmüş oluyorum. Bölmüş olduğum her bir parçayı elimde yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Siz burada izlerken ben de kısa bir hatırlatma yapayım. Beni buraya kadar izlediniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğeni yaparak da bana destek olmanızı sizlerden rica ediyorum. Yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli ve çok kıymetli. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Toplamda 12 tane beze yaptım. Şimdi bezemi hepsini bir tabağa aldım ve üzerini naylonla kapatıyorum. Bir tabağımın içerisine bir su bardağı nişasta aldım ve üzerine de bir su bardağı un ilave ediyorum ve kaşıkla nişasta ve unu karıştırıyorum. 50 gram kadar tereyağını erittim. Üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışımını da karıştırıyorum. Bir kenara alıyorum. Tezgahımın üzerine un karışımından bir miktar döktüm ve üzerine bir tane beze aldım. Bezemin üzerine de un karışımından döktüm. Merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde bezemi açıyorum. Ara ara un serpmeyi unutmayalım.
İlk bezemi açtım ve bir kenara alıyorum. Şimdi ikinci bezemi açmaya geçiyorum. Tekrar altına ve üstüne un serptiğim bezemi merdane ile açıyorum. 3 tane bezemizi aynı şekilde açıp kenara alıyorum. Üçüncü bezemi de açtım ve ilk bezemi aldım. Üzerine nişasta ve un karışımından döktüm ve ikinci bezeyi de onun üzerine koydum. Tekrar şöyle merdanemle 1-2 tur açıyorum. Aralarına nişasta ve un karışımından döküyorum. 3 tane bezemi üst üste alıyorum. Üçünü birlikte açıyorum arkadaşlar. Biraz merdanemle büyütüyorum ve daha sonra oklavamdan yardım alıyorum. Oklavayla bu şekilde açmaya devam ediyorum. Çok fazla bastırmayalım ki hamurumuz birbirine yapışmasın. Ara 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 katlarına un ve nişasta serpebiliriz. Kontrol edelim yapışıp yapışmadığını. Arada diğer tarafını çevirelim. Altta kalan bezemiz küçük kalmasın, eşit şekilde açılsın diye altını ve üstünü ara ara değiştirerek açmaya devam edelim. Kesinlikle zorlanmayacaksınız arkadaşlar. Açması kesinlikle zor değil. Gördüğünüz gibi 3 tane bezemi üst üste açtım. İlk yufkamı oklavama sardım ve ikincisinde gördüğünüz gibi kolaylıkla ayrılıyor. İkincisini de tekrar oklavamın üzerine sarıyorum ve bir kenara alıyorum. Yufkamın bir tanesini tezgahımın üzerine serdim. Üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar tereyağı ve sıvı yağ karışımından döküyorum ve fırça yardımıyla her yerini yağlıyorum.
Tam yufkamın ortasına 1 yemek kaşığı dolusu patatesli harcımdan koyuyorum ve onun üzerine de 1 yemek kaşığı dolusu kıymalı harcımdan koyuyorum ve en üstte de bir tutam kaşar rendesi ilave ediyorum. Elimi yufkamın altına aldıktan sonra böyle avucumun içerisinde baş parmağım ve işaret parmağımın arasında yufkamı toparlıyorum ve alt kısmından tutarak 1-2 tur çeviriyorum ve şeklimizi vermiş oluyoruz böreğimize. Ve üzerindeki pilelerin düzgün olması için düzeltiyorum ve uç kısımlarını da böreğimin altına getirerek böreğimin şeklini vermiş oluyorum. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Yufkamı tezgahıma aldım ve yağlıyorum. Orta kısmına patatesli harcımdan, onun üzerine de kıymalı harcımdan ilave ediyorum. En üstte de kaşar rendesi ve tekrar aynı şekilde yufkamı elimin arasında bu şekilde toparlıyorum. Ve alt taraftan tutarak 2-3 kere çeviriyorum ve böreğimin şeklini gördüğünüz gibi veriyorum. Bezelerimizin tamamını aynı şekilde üçerli olacak şekilde açıp böreğimizi bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekli vererek böreklerimizi yapıyoruz. Şimdi üçüncü yufkamı da yapıyorum. Gerçekten şekli çok güzel oluyor arkadaşlar. İçi de dolu dolu şahane bir börek oluyor. Ben gördüğünüz gibi yufkalarımın hepsini açtım. Böreklerimi şekillendirdim. Tepsime aldım ve üzerlerine de kalan içine kullandığımız tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum. 180 derecelik önceden ısıtmış olduğum fırına böreklerimi veriyorum ve kontrollü pişiriyorum. Gördüğünüz gibi böreklerim pişti. Altı üstü eşit kızardı. Gerçekten şahane oldu. Eğer isterseniz bu aşamada böreklerinizin biraz daha yumuşak olmasını isterseniz sıcakken üzerlerine tereyağı sürebilirsiniz ama ben sürmedim.
Şöyle böreğimin içinde kesip göstermek istiyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.